Ne diyor? Üçüncü Selim döneminde yapılan ıslahatlar, Lale devrinde yapılan ıslahatların tamamlayıcısı olmuştur diyen bir kişi bu yorumuna hangisini kanıt olarak gösterebilir? Bakalım. Şimdi üçüncü Selim ve üçüncü Lale Devri. Lale Devri'ni buraya koyalım. üçüncü Ahmet'i koyalım. Lale Devri biliyorsunuz bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması ile başlayıp Patrona Halil İsyanı ile biten dönem. İlk defa Batı'ya örnek alacağız. Buraya da üçüncü Selim dönemini koyalım. üçüncü Selim dönemine Nizam-ı Cedid adını vereceğiz. Daimi elçiliklerin açılması olur mu? Olur. Dostlar çünkü biz ilk defa geçici elçilikleri üçüncü Ahmet döneminde açacağız. Daimi elçilikleri ise üçüncü Selim'le beraber açacağız. Hatta bizim ilk geçici elçimiz İbrahim Paşa'dır. Nereye gönderildi? Viyana'ya. En önemli geçici elçimiz ise yirmi sekiz Mehmet Çelebi'dir. Daimi elçimiz ise ilk daimi elçimiz Yusuf Agah Efendi'dir. Nereye gönderildi? Londra'ya. Bunu zaten bilirsiniz. O zaman bak birbirini tamamladı. Biri aldı. Devlet matbaasının kurulması olur mu? Olur. Neden? Çünkü üçüncü Ahmet döneminde ilk özel Türk matbaası kurulur. Hatırlayın İbrahim Müteferrika ve Said Efendi beraber matbaayı kuracaklar. üçüncü Selim döneminde ise Matbaa-i Amire adıyla ilk devlet matbaasını oluşturacağız. O zaman bunu da aldım. üçe bakıyorum. Nizam-ı Cedid Ordusu'nun kurulması. Dostlar isminden de yakaladınız zaten üçüncü Selim döneminde yapılan ıslahatlardan bir tanesidir. Ve siz şunu çok iyi biliyorsunuz ki üçüncü Ahmet döneminde askeri ıslahatlar yoktur. Yani Lale Devri'nin tamamlayıcısı olamaz. üçüncü Selim'in Nizam-ı Cedid Ordusu'nu kurmuş olması. Bu da bizi bir ve iki yani E seçeneğine götürür. Nizam